Peki kök hücreyle ayrıştırdığınız zaman yine bu, bu, bu uygulamanın farkı var mı?
Tabii kök hücre diyorum ya şey.
Bunları hep niye soruyorum? Seyircilerimiz soruyor.
Tabii tabii.
Bunların hepsini yaptırıp da hiç sonuç alamayanlar var. Ee, onu soruyorlar.
Kök hücre, şimdi fark zaten var.
Farkı var mı?
Biz dört evreye ayırmıştık ya. Kök hücreyi bu üç evrede, yani bir, iki, üçte yapabiliriz. Dörtte çok bir anlamı yok kök hücre yapmanın. Eskiden mecbur yapıyorduk. Hatta emülsifiye yağ enjeksiyonları falan ekliyorduk onlara ki orada kayganlığı biraz artıralım istiyorduk. Ama hidrojel çıkınca şeyi de bıraktık onu. Yani siz evre dörtte kök hücreden yarar göremez hasta. Mecburi hidrojel olacak. Evre bir, iki, üçte kök hücre yapılabilir. Neden? Dokuyu tamir etmeyi istiyorsunuz ama evre dörtte tamir edilecek doku kalmadı. O yüzden yani hidrojel aralığı korumayı hedefleyen bir şey, kök hücre ise iyileştirmeyi hedefleyen bir şey.
Peki bunu da soran var.
Biz hı hı.
Sadece dizde mi uygulanıyor hocam bu?
Yok, kalça, kalçaya uygulanır, omuz eklemine uygulanır, parmak eklemlerine uygulanabilir.
Belde uygulanabilir mi? Kalçada uygulanabilir mi?
Şurada kök eklemi var, ona uygulanabilir. İşte şeyi e, tabii küçük bir alan bu. O masrafa değer mi buranın küçüğü? İşte birkaç yer varsa ona bölünebilir. Dizine falan yapılabilir. Oraya da yapılabilir. Öyle bir şey. Kombinasyonlar yapıyoruz zaten.
Vallahi hocam insanın ağrısı neredeyse canı orada oluyor.
Hı hı. Tabii. Aynen öyle. Tabii.